Şimdi üçgen yapacağız seninle birlikte. Elinde geometri şeritleri var. Bunlar tak çıkar çubuklar. Farklı farklı uzunluktalar ve aynı uzunlukta olanlar aynı renk. Yani maviler hangi uzunluktaysa hepsi aynı. Fakat yeşilin uzunluğu maviden farklı bak ama bütün yeşiller aynı uzunlukta. Yine evalardan bunu keserek rahatlıkla elde edebilirsin. Şimdi arkadaşın bizim için 3 tane üçgen oluşturacak. Birincisi çeşit kenar üçgen. Şimdi çeşit kenar, Mustafa Kemal Atatürk geometride o kadar büyük yenilikler yapmış ve o kadar basit indirgemiş ki rahatlıkla algılayabileceğimiz, anlayabileceğimiz terimlerle donatmış resmen geometriyi. Çeşit kenar derken kenarlarının hepsinin farklı uzunluklarda olduğunu anlıyoruz aslında. Şimdi arkadaşım bizim için bir tane çeşit kenar üçgen yapacak. Yapmak ister misin? Yardımcı olur musun bize? Hadi bakalım. Peki çeşit kenar üçgen buysa, her uzunluğu farklı olacaksa ikizkenar üçgen sence nedir? Videoyu burada durdurup düşünmek ister misin? Bu arada belki arkadaşım bize bir tane ikizkenar üçgen yapar. Bu arada çeşitkenar üçgende kaç renk kullandı? 3 renk kullandı. Bunu da aklımızda tutalım. Peki bize bir tane ikizkenar üçgen yapmak ister misin? Hadi bakalım. İkizkenar üçgende de 2 tane renk kullandı. Peki eşkenar üçgen ne sence? Eşkenar üçgen. Bir tane eşkenar üçgen yapmak ister misin bize? Evet, eşkenar üçgende de tek renk kullandı. Çünkü tüm uzunluklar aynıydı. Peki kare yapmak istesem sence kaç renk kullanacağım? Kare. Kare nasıl bir şekilde? Bize bir tane kare yapmak ister misin arkadaşların adına? Hadi bakalım. Yani karede tek renk kullandı. Peki bir tane dikdörtgen yapar mısın? Dikdörtgende kaç renk kullanacak sence? Dikdörtgeni yaparken de iki renk kullandı. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı uzunlukları aynı. Hadi şimdi gel katı cisimleri inceleyelim birlikte.